Arkadaşlar, bugün sizlerle Survivor oynayacağız. Yalnız arkadaşlar şöyle bir şey. Survivor'ı biraz daha kolaylaştıracağız. Yaratıcıdan eşyalarımızı alacağız ve Survival'a geçeceğiz. Yani Survival. Öyle. Öyle bir challenge yapacağız. Tabi bu çok kolay. Challenge yapıyorum ben. Neyse. Gereken eşyalarımızı alalım. Birazdan evde gideriz. Tamamdır. Şunları da alalım. Şu okları da alalım. Şu mızrağı da alalım. Bunu da alırım. Ben alır. Neyse şimdi hadi bakalım. Tamamdır. Oldu. Şimdi arkadaşlar ilk önce kendimize yiyecek var. Ya bence yiyecek. Ne yapalım arkadaşlar? Yiyeceği bulalım ya da ya. Önce böyle kalacağız. Ev yapmak için. Bu arada ben kendim ev yapıyorum. Yani benim canım istiyor. Normalde şöyle bir şey. Ev yapmak zaman kaybediyor yani. O yüzden işte ne bileyim. O yüzden zamanınız gidebilir yani. Ben siz olun, ev yapmayın. Mağaralarda kalın. Çünkü öyle yani zamanınızı harcıyor yani vakitiniz. Evet. Hadi bakalım. Uy. Neyse. Şunlardan da biraz alalım ya. Belki işe yarar. Da. Uy. Heh. Al. Heh, tamam. Bu arada kalkan bana işe yarar. Tamam. Tamam. Hop. Dur, şurayı kıralım. Şunları da alalım ya.
Arkadaşlar bu arada daha fazla Minecraft videosu istiyorsanız bu videoya 10 like gelsin. Hadi bakalım. 10 like gelsin. 10 like gelirse hemen yeni bir bölüm gelecektir. Ya da şöyle yapalım. 10 like gelirse size astronot modunu göstereceğim. Hadi bakalım. Astronot modu. Astronot modunu istiyorsanız 10 like gelsin. Hatta belki ben kendim bile yapabilirim. Neyse şöyle yapalım. Ne yapsak? Durun bir düşüneyim. Dinozor modu. Dinozor modunun gelmesini istiyorsanız 10 like gelsin. Hadi bakalım. Ben bulmaya çalışacağım. Bulursam çekerim ama bulamazsam çekemem. Neyse. Şunu kılalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada Nono Live'da yayınım oluyor. Yayınlarda gelebilirsiniz. Hı. Kaç saattir konuşuyorum. Neyse. Arkadaşlar beni takip ederseniz bütün yayınlarımı kaçırmazsınız. Nono Live'dan diyorum tabii.
Şu elmayı alırım. Hop. Buradan şöyle gitsem canım gitti biraz. Ama daha da kazdım. Bakayım. Oo, çok kazmışım. Tabii 6 dakikadır kazıyorum ben. Kazmıyorum da kırıyorum. Şuradan da biraz maden yapalım. Diğer bölümde belki ev yaparım. Bilmiyorum işte, ben kendim kasarım biraz tabii belki. Uy arkadaşlar, ilk bölümden bir demir bulduk. Demir reis. Hep hiç beni şey yapmaz. Hep kendini gösterir bana. Ne zaman survival oynasam demir görüyorum. Bu arada bir şey diyeceğim. Elmas çıkarsa daha güzel olur. Durun bir dakika, ben bir meşale alıp geleceğim. Arkadaşlar aldım. Aslında ben meşaleyi kendimle yapacaktım ama şöyle bir sıkıntı var. Şimdi eğer buralara girersem ben hem önümü göremem hem de siz göremezsiniz. Belki siz görebilirsiniz ama yine de. Her yerden canavar gelebilir. Yani zombi mobi gelebilir. Yani her yere meşale. Hop. Öyle. Hadi bakalım. Aha, demir bulduk arkadaşlar. Demir reis. Şunu da bir bakalım buraya. Aha da bu madenin fullledik. Tamam. Diğerine geçelim. Diğerinde kömür vardı galiba. Yok, bundaymış. Ama yine de ikisinde de var yani. Aha, kömür reis yine orada. Kömür reis. Kömür reis bizi hiç yalnız bırakmadı. Yani kömür diyorum ya, demir reis. Hop. Şöyle.
Bu maden de bitti. Bu madeni fullledik. Yani hepsi bitti. Oradan mı gelmiştim ben? Dur bir dakika, bir dakika. Ben buradan gelmiştim. Değil mi? Şuralarda bir yerde de hatırlıyorum. Bir tane maden görmüştüm. Neredeydi? Bak kafamı karıştırdım. Nereden geldim ben? Ha, buradan geldim. Kafam karıştı birden. Ya ben buradan da mı geldim? Mağarada kaybolmayayım. Ne gördüm burada? Dur. Ha, sen neredeydin? Ben seni hiç görmedim. Vay canına. Ya ben buradan da gelmemişim. Burası madenmiş. Neyse. Yani şuraya bir işaret koyayım. Şöyle şuradan gidelim. Böyle anlayalım ki burası maden. Bizim maden. Şöyle tamamdır. Bizim maden olduğumuzu anlarız. Şimdi gidiyoruz. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Ya da videolardan haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.